Körfez'in kuzeyinde oturan oldukça iyi insanlar var. Satanistlerin cirit attığı şehrinizin aksine.
Pekala, güzel bir soruyu gündeme getirdin. Sence Zodiac bir satanist mi? Sen ne düşünüyorsun Amber?
Aslında bilemiyorum ama bastıkları şu kod pek de Hristiyanca görünmüyor. Bence daha büyük sorun gazetelerin Zodiac'ın yaptığı herhangi bir şeyi basması. Bence o kağıtları sadece daha çok gazete satmak için basıyorlar.
Ama Zodiac basmazlarsa daha çok insan öldüreceğini iddia ediyor.
Bence bassalar da basmasalar da o yine öldürmeye devam edecek.
İlginç bir düşünce. Peki sence şimdi ne yapacak?
San Francisco Polis Merkezi.
Arabada kavga çıktı.
Neredesiniz?
otuz üç doksan sekiz Washington şeridinin köşesi. Adam sarhoş, sanırım taksiciyi soyuyor.
Suç işlenmeye devam ediyor mu?
Evet, acele edin lütfen. Aa! Aman tanrım, bakın.
Lanet olsun. Her kimsen bana yeni bir lamba borçlusun.
Presidio'nun üç sokak ilerisinde bir taksici vuruldu.
Hı hı. Ben değildim. Tüm gece karımlaydım. Ona sorabilirsin.
Ben Folgers'a gidiyorum.
Beni de alır mısın?
Sana alacağın lambayı tarif edeyim. Tam da uyuyordum.
Şüpheli zenci, yetişkin bir erkek. Motorda. Taksiyi kilitledi ve insanları uzaklaştırdı.
Gerçekten ölü gibi uyuyordum. Kollarımı hissetmiyorum.
Bisküvi ister misin?
Teşekkür ederim.
Hiç Japon yemeği denedin mi?
yüz doksan burası merkez. yüz altmış dörde destek ver.
Teriyaki gibi mi?
Hayır, ölçün. Çiğ balık.
Tekrar ediyorum, yüz doksan, yüz altmış dörde destek ver.
Yemek yiyorum Bill.
Anlaşıldı, tamam.
Her zaman denemek istedim.
Neden denemedin?
Bütün birimlerin dikkatine.
Hiç zamanım olmadı.
on altıncı caddede kavga.
İyi akşamlar beyler. Beceriksiz bir soygun için güzel bir akşam.
Evet, bu hafta üçüncü. Yaz öncesi acelesi olmalı.
Polisleri takip için gönderdim. Köpekler de yolda. Kurbanın ismi Paul Stein. Ölüm vakti onu on geç olarak açıklandı. Kafasının arkasına bir el ateş edilmiş. Sürücünün anahtarları ve cüzdanı kayıp.
İsmini nereden öğrendin?
Taksi şirketinden Leroy adamı tanımladı. Cinayet için tuhaf bir bölge. Sorgu yargıcı da burada. Başka bir şey var mı?
Görgü şahidi var mı?
Polisi arayan çocuklar şu penceredeymiş.
Ateşi duymuşlar mı?
Hayır. Önce ön koltukta görmüşler. Şoförle dövüşen sarhoşun teki sanmışlar. En büyükleri pencereye koşmuş. Zanlıyı beyaz, gözlüklü, kilolu ve siyah ceketli biri olarak tarif etti.
Bir dakika, biri onun zenci olduğunu söyledi.
O telsizde dönen anonstu.
Onu düzelttik.
Ha, güzel.
Başka bir şey lazım mı?
Hayır, git buradan.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ceset mi alan mı?
Doğum günün olduğuna göre ceset.
Tamam.
Dave sanırım arabayı güzelce silmiş. Burada biraz kan var.
Parmak izi?
Olabilir. Merkezde pudralayacağız. Tuhaf olansa arabada eldiven buldum.
Şüphelinin mi?
Üzerinde kan var.
Hey Pete!
Efendim Dave.
Orayı bitirdin mi? Gelebilir miyim?
Evet, bitirdim.
Kim çevirdi?
Stewart.
Dear God! <clears throat> Pekala, bir adet dokuz milimetre kovanı var. Evet, güzel.
Çevredekiler bir şey bilmiyor.
Pekala, ben tetikçiyim. Zenci erkek, aynı zamanda toplu, kel ve Kafkasyalı. Taksi çağırdım ve bu adresi verdim. Ona adresi verdim mi? Fiyat listesi nerede?
Burada.
Ee, ışıklandırmalar aynı. Belki de köpeğini gezdiren birini gördüm.
Şahit istemiyordum. Bu yüzden ona bir blok aşağı gitmesini söyledim. O da arabayı durdurdu.
Zeki olduğum için arabayı durdurmasını bekledim. Çünkü vurduğumda gaz pedalına basmasını istemiyordum, değil mi?
Arabayı durdurdu ve bu.
Onu sağ tarafından vurdum. Sağ mı yatıyordu?
Belki de vururken yakasını tuttu.
Pekala, ne olursa olsun arabanın önüne fazlaca kan sıçrattım.
Peki neden ön koltuğa geçti?
Para için.
Ama o ölmüştü. Hemen koltuktan uzanıp cüzdanı alabilirdin. Kanın yanına yaklaşman gerekmezdi. Neden ön koltuğa geçti?
Ben aptalım.
Ama değilsin. O park edene kadar bekledim.
Pekala, teşekkür ederim.
Önemli değil.
Gazeteci misiniz?
Hayır, ben S F P D'den Dedektif Dave Toschi. Acaba çocuklarınızla ayrı ayrı ve yalnız olarak konuşabilir miyim?
Öldürülen bir adam gördüler.
Hı hı, anlıyorum.
Sarhoş ve kavga ediyor gibi görünüyorlardı.
Evet, bir bez parçası vardı. Arabanın yanına gelip bir şeyleri silmeye çalıştı.
Adamın yüzünü görebildiniz mi?
Ben gördüm yani biraz.
Yani neye benzediğini hatırlıyor musun?
Hmm, normal.
Evet.
Normal.
Ve Maple sokağındaki taksiciyi öldüren katil benim ve bunu kanıtlamak için size onun kanlı gömleğinin bir parçasını gönderdim. Kuzey bölümündeki çifti öldüren de bendim. Dün gece San Francisco polisi beni yakalayabilirdi. Tabii etrafında motorlarla dolaşmak yerine parkın içini arasalardı.